Evet arkadaşlar, balığa gidiyoruz yine. Bu geçenlerde gitmiş olduğum bu Ceyhan Nehri'nin üstündeki tren köprüsünün olduğu yere gidiyorum. O geçen hafta gittiğim ve o kaçırmış olduğum büyük balık var. Ha, onu tutmaya gidiyorum. Allah izin verirse bu sefer onu tutacağım. Ahmet yanımda.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Balık kaçırmış, onu yakalamaya gidiyorum.
Ahmet dedi ben o balığı yakalarım. İyi dedik o zaman gidelim. <laughs> Gidiyor bakayım, eğer orayı da boş bulabilirsek bugün oradayız. Allah izin verirse. Kısmette de o balık varsa alırız. Yoksa iyi bir gelmiş oluruz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, biz geldik. Oltalarımızı attık. Kısmetimizi beklemeye başladık. Yine manzarasıyla güzel. Ne var mı? Hani lan balık? Şöyle bir geçeyim Ahmet. Şu karşı ağaçların orada da güzel yerler var. Daha önce oradan olta salladım ben. Güzel yerler yani. Bekliyoruz bakayım. Ateş ağa Ahmet çay için. Nereye? Gidek. Bir gezek gelek. Buradan merdiven vardı. Şuradan aşağı iniyordu çocuk. Buralardan. Hatta şuradan. Buradan aşağı iniyordu. O karşıya tam buruna gidip oradan olta atıyordu. Şimdi çalı çırpı olmuş yani oraya. Yol da kalmamış. Tam burunda olsan da var ya, sağlı solu iyi olta atır ha burada. Tren mi geliyor lan gene? Tren geliyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, Ahmet ateş yaktı. Yani balığa gelir de çay olmaz olur mu dedi ya. Tüp falan getirmedik. Valla yağmur da yağdıydı. Kuru odun bulabilir miyiz diye düşünürken gene ufak tefek bulduk. Şimdi bir çay demleyeceğiz. Kara çaydanlıkta Allah izin verirse. Çay içeceğiz. Gideyim iki taş bulayım Ahmet. Şurada bir taş var, olur mu?
Olur olur.
<laughs>
Büyük olsun.
Yine tren geliyor herhalde. Sesi geliyor. Ding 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 ding. Bekleyeyim de bari. Benim tahtaları devirecek olursa düzeltirim. Sonra aşağı ineyim. Yani kaynadadır. Ben şöyle etrafa bir bakayım bakalım. Nedir durum? Normalde buralardan da olta atılır. Ama işte akıntı var. Şöyle 100 gramlık bir kurşun ile avlanmak lazım. Gerçi benim oltaların çoğu 100 gramlık da. Fark etmez. Köprüden de olur.
Maşallah ağaçlar da bayağı gövdeli lan. Şu ağaçlara baksana ya. Kalınlığa bak. Kaç yaşında kim bilir. Karşı tarafta Yılan Kalesi. Bir sefer gitmiştim gezmeye Yılan Kalesi'ne. Ne oldu, kaynamadı mı lan daha? He, tamam. Evet arkadaşlar, bekleyiş devam ediyor. Çayımızı pişirdik. Maalesef fakir sofrası oldu. Çok acil çıkış yaptık evden çünkü. Hiçbir şey almamışık. Ne masamız var, ne tavamız, ne soframız, ne bir şeyimiz var. Öyle getirdik. Bir kara çaydanlığı alıverdik. Azıcık şekerimiz, biraz iki domatesimiz. Başka da bir şey yok. <laughs> Yeter. Bir da şey var, üçgen peynir.
Şuna çakaşı diyorlar.
<laughs> Kaşığı bile almamışık. Ondan şeker. Lan attım şeker lan. Armut kavalı.
Niye söylemedin?
<laughs>
Dinozor kafalı. Benim ben de.
Ne zaman böyle sofraya otursak var ya çay, bir balık vurur, dur bana vuracak mı? Bekliyoruz bakayım. <laughs> Lan Ahmet, aldığımız çay da süper ha. Lan <laughs> yapışmış lan, ne olmuş onu? <laughs> Müthiş, çok demli olur lan, öyle yapma lan. Lan dökülür mökülür çay, çay araya gider ya. Nasıl yapışmış lan o?
Çayı doldurduk ya lan. Bak. <laughs> Bizim çaydanlık bile bize kolaylık veriyor.
<laughs>
Hangisi seninkiydi lan?
Benden taraftaki.
Şu seninkiydi.
He.
Ama çay da çay olmuş kardeş.
Şimdi o çok demli kaptı, ne oldu bakayım.
Yok.
<laughs> Bir de şu tarafa doğru gideyim bakayım, oraları bir kontrol edeyim, ne var ne yok.
Bundan 2-3 sene önce de yine gelmiştik. O zaman buradan olta atmıştım ben. Maşallah şu ağaçlara bak ya. Bayağı kalın bir ağaç. Kaç yıllık kim bilir. Bayağı otlanmış, o zaman bu kadar ot yoktu. Şuradan olta atmıştım. Ve hala da atılır. Güzel yer. 10 numara 5 yıldız diyor ya. Öyle işte. Arkadaşlar Ahmet'e dedim git bir karpuz al. Ona gide gide gitmiş bunu almış gelmiş. Armut kafalı burayı. <laughs> Hayret bir şey ya. Aynı karpuzu andırıyor ama bu karpuz değil arkadaşlar. Bir tikende çıkan bir şey.
Bunu göster.
<laughs> O ne yapıyorsun lan? Adama solucan tut balığa tak dedi, gitmiş küçük yavru yılan tutmuş. <laughs> Anası gelirse görürüm ben sana. <laughs>
Öyle değil lan bu.
Lan sokar mugar, zehirli bir yılana benziyor ha.
Kafası şey lan. Dümdüz ettim.
He, tamam o zaman. Onu ikiye böl, oltaya da kat. <laughs> Arkadaşlar saat 2 oldu. Hala bir oynama yok oltalarda. Bugün de herhalde kısmette balık olmayacak. Bayağıdır şöyle güzel kiloluk bir balık alamadık. Hep ufak balıklarla uğraşıyoruz bugün de ya. Hayırlısı bakayım.
Bu arada gök gürlüyor, yağmur da geliyor. Gelsin bakalım. Bizim Ahmet de küçük bir yılan tutuyordu, oltaya taktı onu. Attı bakalım. <laughs> Başını bekliyor. Bakarsın vurur bir gelebileceğim, belli mi olur? Nedir lan, var mı bir şey? Ne oynuyor? Allah Allah. Akıntından da yapıyor olabilir ya. İyi şimşek çakıyor bu yumurtalık tarafını falan. Şu an vuruyor gümme geliyor yağmur. Tren gitti dedi, ben tahtalara gene düşmüş, onları bir düzelteyim. Şu an karşı dağlara yağmur atmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. İyi yağıyor şu an oralara. Hele şuraya var ya. Şu an yağmur yağıyor. Ve sanki buraya doğru geliyor. Gelsin bakayım. Şu dağın arkası var ya, gözükmüyor şu an yağmurdan. O kadar şiddetli yağmur yağıyor oraya. Bak maşallah, Allah Allah. Şura var ya. Ve direkt buraya geliyor sanki. Evet arkadaşlar. Bugün de kısmetimize balık yokmuş. Hiç balık tutamadık. Ama güzel, temiz, sakin bir yer burası. İyi bir kafa dinledik. Biraz tren zırt pırt geçse de, kafa şişirse de onun haricinde güzeldi. Ahmet'le geldik. Güzel bir gün geçirdik. Balık tutamadık. Topladık gidiyoruz. Şunu da katak Ahmet. Buyurun. Var. <laughs> Neyse. Bir sonraki sefere inşallah. Hoşça kalın. Bir şey değil mi Ahmet?
Yaşlı kalsınlar.
Ne?
Yaşlı kalsınlar.
Vahşi mi?
Yaşlı.
Ha yaxşı, tamam.